Bir vilayeti, 1350 ilçe ve binlerce köyü baştan başa gezdim. Ve beni büyüleyen, aynı zamanda kalbimi çalan dünyanın en güzel şehri Midyat'a geldim. İnsanlar doğudan batıya göç ederken ben tam tersini yaptım. Anlatalım bakalım dilimiz döndüğünce Midyat nasıl bir yermiş? Binlerce yıldır ayakta kalan taş yapılarıyla, bu taş yapıların önemi kışın sıcak, yazın da serin olmasıdır. Bu nedenle insanları çok sağlıklıdır. Mezopotamya'ya başkentlik yapmış dünyanın en güzel şehri, kadim kültürlerin ve medeniyetlerin beşiği, Arapların, Kürtlerin, Türklerin, Süryanilerin, Yezidilerin, Keldanilerin ve yüzlerce etnik kökenin barış içerisinde yaşadığı yerdir Midyat. Burası Büyük İskender'in kalbimin yarısı burada kaldığı dediği yerdir. O zamanki adıyla Matyat'tır. Yavuz Sultan Selim Han'ın vatan topraklarına kattığında tarihler 1517'yi gösteriyordu ve adı da Şehri Tat'tı. Cumhuriyetin kuruluşuyla beraber Midyat olarak coğrafyadaki yerini aldı. Midyat camileriyle, kiliseleriyle, manastırlarıyla, çok kültürlü, etnik yapısıyla diller ve dinler şehridir Midyat. 1950'li yıllarda ülkemizde kadının adı dahi anılmazken ilk kadın belediye başkanı Midyat'ta seçilmiştir. İnsanları çok sıcakkanlı, samimi, dürüst ve misafirperverdirler. Yolda kalana yardım ederler. Açsan karnını doyururlar. Burada çaya, suya para geçmez. O bizim batıya mahsustur. O nedenle benim de kalbimin yarısı burada kaldı ve buraya yerleştim. Hepinize saygılar. Gidenler Midyat'a geldik demesinler. Adeta Midyat'ın sembolü olmuş. İçinde filmler çekilen, günde binlerce turisti ağırlayan bu konağı yakından bir tanıyalım dedik. Taş işçiliğinin sanata dönüşüp adeta inci gibi ilmek ilmek işlendiği yerdir Silah Konağı. Tarihçesine bir baktığımızda 1850 yılında buranın köklü ailelerinden olan Süryani Şabo ailesinden Süleyman Şabo tarafından zamanın mimarlarından Malke Braham'a yaptırılmıştır. 1930 yılına kadar da kendi mülkü olarak kullanılıp bu kadın aile 1930 yılından sonra kendi mülklerini Midyat Belediyesi'ne bağışlamışlardır. Uzun yıllar devlet konuk evi olarak kullanılan konak daha sonra turizme açılmış, her gün binlerce turisti ağırlıyor ve bu para bize, yani Türk milletinin hazinesine harcanıyor. Vatansever olmak ne Türklük ne de Müslüman olmakla olmuyor. Ne demek ki neymiş? İster Müslüman ol, ister Hristiyan ol, önce insan ol. Sarraflar Çarşısı'na geldiğinizde Diller ve Dinler şehrine hoş geldiniz yazısıyla karşılaşırsınız. Burada sarraflar ve gümüşçüler dünyanın en kaliteli gümüş işçiliğini yaparlar. Onlara telkar ederler. Midyat'ta üretilip dünyanın çeşitli devasa caddeleriyle, pırıl pırıl çarşısıyla, hoşgörülü ve sevecen esnaflarıyla adeta bir rüyalar şehridir Midyat. Tıpkı Avrupa başkentlerinin küçük bir versiyonu gibi anlat anlat bitmez güzellikleri Midyat'ın.